Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün Klan Savaş Ligi'nin beşinci günü ve yine saldırımızı sizinle beraber yapacağız. Şöyle bu sefer e, rakibimiz sağlam belediye binası on altı çıktı. Tepeden tırnağa her şeyi fullemiş, hero'larına, savunmalarına, her şeyine kadar fullemiş. Ve ben e, ikinci numaraya saldıracağım. Şöyle saldırıma başlıyorum. Hadi bakalım. Nereden saldıracağız? Şu taraftan, Barbar Kral tarafından. Orayı sarmaşığa alıp ordumu şu topun tarafından ilerleteceğim. Şöyle öncelikle e, uçan kışlama atıyorum. Temizlikte yardım etsinler. Şöyle orman binicileri ve valkürler. Şuraya bir tane sarmaşık atmak istiyorum. Sonra hero'ları atıyorum. Ardından şuraya da bir tane sarmaşık atmak istiyorum. Şöyle bir tane öfke patlatıyorum. Klan kalesi çıktı. Evet, kahramanlar kaydı. Hepsi ayrı bir yanına gittiler. O zaman nasıl yapacağız? Koruyucunun özelliğini kullanıyoruz. Biraz sıkıntı oldu ama toparlayacağız inşallah. Şu tarafa şampiyonu yollamak istiyorum. Sarmaşık büyüsü açılacak yine. Aynı şekilde kapatacağım. Hatta monoliti kapatmasam mı ya? Monoliti kapatmayalım ya. Tamam, monoliti kapatmadık. Sanki daha iyi oldu. Şöyle kalan temizlik askerlerimi yolluyorum. Bir tane dondurma, bir tane öfkemiz var. Bir de kraliçenin, bir de kraliyet şampiyonunun özelliği duruyor. Şöyle bir tane dondurmamı attım. Ardından öfkemi patlatıyorum. Hadi kraliçenin de özelliğini kullandım. Yine üçledik, şükürler olsun. Ordunun kaymasına rağmen ordu o kadar güçlü ki yine köyü üçlemeyi başardı arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Evet. Bu arada arkadaşlar, Klan Savaş Ligi'niz nasıl gidiyor sizin? Ne durumdasınız? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Ee, bugünlük benden bu kadar olsun. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.